Biz antrenmana gidiyoruz. Çıkışlara birazcık takılacağız.
Tamam canım.
Ben bırakayım sizi.
Hayatım servisleri var ya.
Yok sorun değil, ben de çıkacaktım zaten. Bir müvekkilime uğrayacağım. Oradan da biliyorsun randevum var.
Tamam. Miden nasıl?
Çok daha iyi, merak etme.
Hadi kaçtık biz.
Mithat Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Aa, merhaba. Ozan'dı değil mi?
Okan! Reyhan'ın kocası Okan.
Manyak mısın sen be?
Manyak! Bak seni bir daha karımın yanında göreyim, daha da manyaklaşırım. Bak oğlum, aklın varsa karımdan uzak dur. Yoksa seni dulduğuna pişman ederim. Anladın mı? Selam.
Selam. Nasıl geçti terapi?
Şahane. Çok haklıymışsın, çok iyi geldi. Tamam, ben yukarı çıkayım, sonra görüşürüz, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.